Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Be Happy kanalımıza hoş geldiniz.
Be Happy kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Kurbağalar hakkında bilgiler vereceğiz.
bilgiler vereceğiz. O zaman fazla lafımızı uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar biz sizin için ansiklopedilerden, internetten, kitaplardan böyle e, bazı şeyler araştırdık.
Bilgiler araştırdık kurbağalarla ilgili.
Evet. Ve daha sonra bunları kağıtlarımıza yazıp şimdi e, yazıp geldik.
Aktaracağız.
Evet, bu bilgileri
Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Daha fazla böyle içerikler isterseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bir de e, abone olduktan sonra çan işareti çıkması gerek. Çan işaretini e, aktifleştirirseniz şöyle yanlardan tik olması gerekiyor. Lütfen de onu yapmayı unutmayın.
Yani zil işareti gibi bir şey. O zaman başlayalım mı Ebrar?
Başlayalım.
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Kurbağalar. Kurbağalar hayatta kalmak için daima suya ya da nemli bir ortama ihtiyaç duyarlar. Bir kurbağa topluluğuna kora adı verilir. Bu gruba dahil olan türler kara kurbağaları, su kurbağaları, semenderler, su kelerleridir. Ve bunların hepsi deri solunumu yapabilir. Ayrıca tüm türlerde en az bir tanesi savunma olarak kullanılır.
Kurbağaların derilerinde yararlı proteinleri salgılayan özel bezler vardır. Bu proteinlerden bazıları dışarıdan hayvanın içine ya da içinden dışarıya su, oksijen ve karbondioksit taşırken bazılarında da bakterilere ya da mantar enfeksiyonlarına engel olurlar. Örneğin kürar adlı kimyasal renkli zehirli ok kurbağalarının derileri üzerinde bulunur.
Potansiyel avcıları uyarmak için en canlı renklere sahip olan kurbağalar aynı zamanda en zehirli olanlardır. Larva özellikle aşağı omurgalarının ve böceklerin embriyonik gelişimi sırasında görülen yapısıdır. Döllenmiş yumurta, yumurtanın oluşmasına karyon zarının çatlamasına kadar geçen gelişim evresidir.
Çoğu kurbağaların diğer bir özelliği de yumurta, larva, yetişkin yaşam döngüleridir. Larvalar suculdur ve serbestçe yüzerler ve bu aşamadaki su ve kara kurbağalarını, kurbağalarına iri baş adı verilir. Sürüngenler gibi kurbağalar da soğukkanlı hayvanlardır. Özel derilerinden dolayı son derece özel yaşam Koşulları gereksinimleri vardır. Çok fazla güneş hücrelerde hasara, çok fazla rüzgar ise derilerin kurumasına ve hayvanın susuz kalmasına neden olabilir. Bu yüzden habitatları bozulduğunda ya da yabani otlara kimyasal madde atıldığında ilk ölen canlılar kurbağalardır.
Kurbağalardır. Kurbağalar üç yüz yetmiş milyon yıldan daha eski fosil kayıtlarına mevcuttur. Kurbağalar karada yaşayan ilk dört ayaklı omurgalılardır. Ve balıkların soyundan gelip kara sürüngenlerin ataları oldukları kabul edilmektedir. Ve bu kurbağalar üç takıma ayrılır. bir. Su semenderleri ve su kelerleri. iki. Kara ve su kurbağaları. üç. Ayaksız iki yaşamlılardır. Kurbağalar hem karada hem suda yaşayabilir. Yumurta ile çoğalır. Hem deri hem de akciğer solunumu yapabilir. Kurbağalar yavru bakımı yoktur. Kuyruklu kurbağa, su kurbağaları ve kara kurbağası çeşitleridir. Arkadaşlar bizim e, bilgilerimiz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizi sıkmamışızdır. Bu tarz daha çok içerik istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like tuşunu unutmayın.
Bir de çan işaretine dediğimiz gibi basmayı da unutmayın.
Ben bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, aşağıda yorumlar açıksa hangi şeyleri, yani hangi hayvan olabilir, eşya olabilir, bakteri olabilir, herhangi bir istediğiniz şeyi araştırmamızı istediğiniz şey varsa yorumlara yazabilirsiniz ama açıksa, çünkü bazen kapanıyor, bazen açılıyor. <laughs> Evet, onu biz yapamıyoruz.
YouTube'un işi işte.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Umarım gerçekten sizi sıkmamışızdır.
O zaman görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.